Evet arkadaşlar, kanalımızın Fethiye muhabiri Voyn Bahadır Konuk.
Voyn, ula vallahi voyn. Hayırlı yayınlar gençler. Gençler. Bak hele bak bak bak. Ne, ne arıyorsunuz siz? Siz, siz Fethiye'niz gör, görüp oturdunuz bakın. Bu, bu güzellik var ya. Bakın arkadaşlar. Çok güzel ha. Bu denizin berraklığı. Şu suların engin dalgaları. Tertemiz ya. Tem, temizdir Voyn. Ula vallahi bana. Güzel güzel çok güzel. Sahil şeridi. Güzel kıyıları. Çok güzel coğrafyası. Siz evde işleriniz bakan hele. Ne iş var orada? Ne iş var orada? Bak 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 hele bak hele bak. Bak. Bak görüyor musun sen burayı? Böyle gezdirdin mi on iki adalar turu. Ölü Deniz'den gidip batır oldun mu da Ölü Deniz turu. Bak bak bileceksin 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 öyle. Biliyorsun biliyorsun olmuyor bu işler. Gelip göreceksin ha.
Voyn! Voyn, herkes gelsin buraya Voyn.
Tabii ya tabii herkes herkes. yetmiş iki millet kırk sekiz devlet.
Evet.
National değil international.
Herkesi buraya bekliyoruz. Fethiye'mize bekliyoruz.
Herkes, herkes, herkes.
Her nerede ne, ne yaşanıyorsa.
Her nerede yaşa ne yaşatılırsa. Sağlıcakla kalın efendim.